Eskişehir'de 2 gün önce akşamüstü saat 17 sıralarında 10 yaşındaki Yusuf Gurubi iddialara göre annesinin elini bırakarak kaçtı. Markete gittiği düşünülen otizmli minik Yusuf'tan bir daha haber alınamadı. Eskişehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri Yusuf'un görüldüğü bölgelerde geniş çaplı arama çalışmalarına başladı. Iraklı ailenin en küçük çocuğu olan Yusuf Gurubi'nin sulama kanalına düşme ihtimali değerlendirilerek Ankara Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği'nde görevli kurbağa adamlar kente gelerek arama faaliyetlerine başladı. Acı haberse sabah saatlerinde geldi. Ekipler kayıp ihbarından bu yana geçen 41 saatten sonra 10 yaşındaki Yusuf'un cansız bedenini sulama kanalında buldu. Dalgıç polisler ve arama kurtarma ekiplerinin yardımıyla minik Yusuf'un cansız bedeni kanaldan çıkarılarak cenaze aracına konuldu.